Ay.
Ne basıyorsun kornaya ya?
Buyurun buyurun. Biz sizi yavaşlatmayalım. Kıl.
Uy, gıcık ya.
Onun mahallesine dönmesi de hayatımızda hiçbir şey değiştirmedi. Herif sülük. Hiç vazgeçmiyor. Senin de hırsın geçti bakıyorum.
Öyle mi sanıyorsunuz? Hiç de kolay değil o iş.
Neyse. Sen burada bekle. Ben bir sınava girip geliyorum hemen, sonra şirkete gideceğiz.
Tamam.
Ben önce kulübe gideceğim. Bu seyahat için paralar ödeniyor artık. Az kaldı. Bu arada sizin paranızı Mert yatırdı.
Adama bak ya. Oğlum ben sana ne dedim ya? Ha? Ben sana ne dedim?
Ne dedin? Ne dedin Yaman'ım söyle.
Daha hiçbir şey belli değil. Parayı yatırma demedim mi?
Ya dedin ama zaten odanın parası yatırılacaktı. Hem oda iki kişilik. Sen gelsen de gelmesen de ödenecekti.
İyi o zaman bana baskı yapma.
O zaman otobüste de yer ayırdığımı hiç duymamış ol.
Ya bak şimdi ya.
Aa.
Ay biz zaten arabayla gideriz, otobüsle gitmeyiz değil mi?
Ya ona bir karar vermek lazım.
Ya ama ben böyle gelemem dedikçe siz daha çok plan yapıyorsunuz. Ben konu uzadıkça daha da üzülüyorum.
Yani sen mi ben mi gerçekten?
Ne kadar verdin oğlum?
Sana ne ya? Ne kadarsa ne kadar verdim işte.
Olmaz öyle şey. Söyle bölüşeceğiz.
Tamam gelirsen söylerim paylaşırız.
Şimdi söylesene, bilmek istiyorum.
Tamam geliyorum da söyleyeyim.
Lan söylesene.
Ne alemdesiniz?
İyi işte.
Ne kadar iyi?
Ya arkadaşlıktan bir tık ötede.
Ay süper.
Ama sevgililikten bayağı bir tık geride.
Olsun olsun, sen daha dur, her şey çok güzel olacak.
Bakalım iyi yoldayız.
Selim abi nasıl, düzeldi mi?
Bence onun durumu grip değil. Depresyonda babam.
Hadi ya.
Ya bu annemin işini hallettiğinden beri böyle. Ya usulsüz bir şey yaptı diye vicdanı rahat bırakmıyor.
Zor. Durumu zor. Anneme belli etmemeye çalışıyor güya. İyice içine kapandı. Hasta ediyor kendisini.
17 oda. Toplamda 26 kişiyiz. Tabii tabii. Cuma günü mutlaka bütün para hesabınıza yatmış olacak. Aa, size oda paylaşımı ile ilgili bir mail atmıştım. Aldınız mı? Evet, bazı opsiyonlu durumlar var hala. Yaman Koper ve Mert Asım Serez'in yanındaki soru işareti kalsın lütfen. Ama her ihtimale karşı odalarını ayırtalım. Ne de olsa paralarını verdiler. Evet, benim grubumda hiçbir değişiklik yok. Her şey aynı. Daha önce konuştuğumuz gibi. Tamam o zaman bir değişiklik olursa haberleşiriz. Çok teşekkür ederim. İyi günler. Bye bye.
Merhaba Mira.
Benim çıkmam lazım.
Sadece birkaç dakika vaktini alacağım. Günlerdir karşına gelebilmek için cesaretimi topluyorum.
Aa, özür dilerim ama bizim böyle yalnız konuşmamız çok doğru değil. Yani avukatın kesin talimatı var.
Haklısın. Ben sadece teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle şikayetçi olmadığın için çok teşekkür ederim.
Ben hayatımızı daha fazla zorlaştırmak istemedim.
Sana bunları yaşatmak istemezdim. Artık beni görünce tedirgin oluyorsun, korkuyorsun. Ama emin ol ben asla sana zarar vermeyeceğim.
Buna memnun oldum.
Hatalarımı bir daha tekrarlamayacağım. Bunun için çabalıyorum. O günden beri psikolojik yardım alıyorum. Geçen zamanda öfkemin aslında kendime olduğunu fark ettim. Aslında değişmesi gereken şey benim. Bununla ilgili adımlar atmaya başladım bile. Evden taşınıyorum. Tek başıma yaşamak için babamı ikna ettim. Yıl sonuna kadar okula gelip gitmeye devam edeceğim. Ama önümüzdeki yıl yurt dışında okuyacağım.
Doğru bir karar mı bilmiyorum.
Bir süre gerçekten yalnız olmaya ihtiyacım var.
Seni sevenlerden uzaklaşmak yerine onların sevgisini...
Mümkünse kimse beni sevmesin bir süre. Özellikle annem.
Annemin olayını da kimseye anlatmadığın için teşekkür ederim.
Beni ilgilendiren bir durum değildi.
Değişeceğim. Sen de göreceksin. Yani duyacaksın.
Senin adına sevindim.
Sağ ol. Dağa mı gidiyorsunuz?
Evet.
Hiçbir şey değişmiyor hayatımızda, değil mi? Ne olursa olsun rutin devam ediyor. Hasarlar hızla onarılıyor. Arıza veren sistemden dışlanıyor. Ne güzel.
Herkesin biraz zamana ihtiyacı var. Yaşadığımız öyle kolay sindirilebilir bir şey değildi.
Merak etme, sen de beni bir süre daha görmeyeceksin. Doktor raporumu uzattı. Sömestr sonunda döneceğim okula. Yaşattığım her şey için gerçekten çok özür dilerim.